Bu şehrin malına çökülmeye çalışılmasının da affedilebilecek hiçbir tarafı yoktur. Bu bir. İkincisi de yine isim değişikliği polemiğiyle ilgili sürdürülmeye çalışılan hususu daha önce de bir kez daha arz etmiştim. Siyaseti yapanların, siyasi argüman olanların isimlerinin bir yerlerde olması doğru değildir. Ve bu anlamda da Sayın Nihat Zeybekçi'nin isminin kaldırılırken de A K P ile siyasetinin bittiği gün, siyaset yapmayı bıraktığı gün de bu şehrin bir yerine vereceğimizi söyleyip siyasetten kaynaklı olduğunu iddia ettiğimizde hem birinci partimiz Denizli diyeceksiniz, hem de akabinde Denizli halkının emekleriyle harcanmış, paralarıyla harcanmış yedi yüz altmış milyon lira bugünkü değerli bir tesisin alınmaya çalışılmasında şark kurnazı gibi kenara geçip bu malın üzerine çökmek için sarf edilen çabanın yanında durduğunuzda birinci önceliğinizin ne olduğunun hep beraber tartışılır bir hale geleceğinde bilinmesini isterim. Özellikle o bir konuşmasında Bozdağ'a sahip çıkamadığımız yalanı akabinde de daha ilave yerler yapıp bu bahsedilen yerleri daha sonra tarafımızca yapıldığını iddia edecek kadar da aciz içerisine düşmesini de gerçekten bir belediye başkanı olarak üzülerek seyrediyorum. Deveye sormuşlar neren eğri? O da demiş ki nerem doğru? Maalesef bu yaşadığımız tablo bize bunu gösteriyor. Yani bir şehrin malına çökülmeye kalkıldığı bir yerde bu şehrin benden önce makamında oturan ya da bu şehirde nefes alıp yaşayan herkesin birinci önceliğinin o mala sahip çıkması gerekirken Turizm Müdürlüğü tarafından buranın işletilebileceğini söyleyip üstüne de bir çuval da bunlarla ilgili ilave yapı yaptığımızı da gösteriyorum tekrar. Bu yapı inşaatın ilk başladığı günden beri duruyor. Yani bu yapının yapılması diye bir durum söz konusu bile değil. Akabinde de kaldırılabilecek az önce gösterdiğimiz bir yapıya dayalı olarak bu şehrin malına çökülmeye çalışılmasının da affedilebilecek hiçbir tarafı yoktur. Bu bir. İkincisi de yine isim değişikliği polemiğiyle ilgili sürdürülmeye çalışılan hususu daha önce de bir kez daha arz etmiştim. Siyaseti yapanların, siyasi argüman olanların isimlerinin bir yerlerde olması doğru değildir. Ve bu anlamda da Sayın Nihat Zeybekçi'nin isminin kaldırılırken de A K P ile siyasetinin bittiği gün, siyaset yapmayı bıraktığı gün de bu şehrin bir yerine vereceğimizi söyleyip siyasetten kaynaklı olduğunu iddia ettiğimizde evet, ekonomiyle ilgili bir çözümümüz var. Allah'ın izniyle bir şeyi değiştirdiğimizde bu insanların ekonomisi de değişecek. İnşallah onu da başaracağız. O gittiğinizde yirmi üç yılın sonunda O insanlar sadece yol kapandığı için isyan ettiğini düşünecek kadar siyasetten, toplumdan uzaklaştıysanız ben sizin adınıza üzülürüm. O insanların çoğu alışveriş edecek adam bulamıyor. Dükkanına gelecek müşteri bulamıyor. yirmi iki bin lira asgari ücret verip yirmi bin lira ev kirası ödeyen adam oraya gelip nasıl alışveriş etsin? Ben bazen vallahi üzülüyorum. Ya ayrı dünyalarda yaşıyoruz, ya o sokaklara çıktığınızdaki bu isyanların insanlar, insanların isyanlarını sadece oradan iki araba parkını kaldırdım, iki şeridi düzenledim diye isyan ettiğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz. O birinci husus. İkinci husus, biz kimsenin içkisiyle <laughs> işimiz yok. Biz de kimsenin içkisiyle işimiz yok. Ama biz önüyle arkası farklı olan adamlarla işimiz var. Uçakta şampanyaları patlatıp bakara makara deyip bakanlık yapanların olduğu bir ülkede kimin ne kadar ahlaklı, kimin ne kadar bu işlerden nemalandığını da biliyoruz. Turizm Bakanlığı, bu iddia ettiğiniz bakanlık bu memleketin her köşesine pıtrak gibi alkollü ruhsat veriyor. Bizim verdiğimizde biz sonuçta bir kamu görevi ifa ediyoruz. Bu şehirde yaşayan herkesin, her kesimin, içenin de içmeyenin de, ibadet edenin de etmeyenin de, ihtiyacı neye varsa hepsini karşılamakla mükellefiz. Ben bu şehrin bir milyon elli bin kişisinin ödediği vergilerle gelen bütçeyi yönetiyorum. Bunun içinde o sizin dediğiniz gibi arkadaşlar da var, demediğiniz gibi arkadaşlar da var, aleni içenler de var, kapı arkalarında kafa çekenler de var. Allah herkesi doğru bildiği yoldan ayırmasın. Kurumların hassasiyetleri konusunda sonuna kadar katılıyorum. Ama kurumlar sadece hassasiyetlerini Cumhuriyet Halk Partili olan belediyelerle değil, o kurumlar hassasiyetlerini çuvalla para götürenleri, her yeriyle belgeli, bu memleketin adamlarını çalıştırıp parasını benim belediyeme ödetenlere de aynı hassasiyete göstersinler. Emin olun o zaman var ya baş tacı yaparım hepsini. Kayak merkezi ile ilgili herhalde ya tam anlatamadım ya iyi dinlemediniz. Ben kayak merkezi ile ilgili yapılan işlemin neden doğru olmadığını bir kez daha anlattım. Ama sizden şunu beklerdim ki, bugün anladığım kadarıyla da bu belediyenin tesisinin Turizm Bakanlığı'na geçiyor olması sizi ayrıca mutlu etmiş. Çünkü bu işler hiç hezeyan duyar. Ya olur mu başkanım hakikaten ya imar sahasının dışındaymış. Vallahi olur mu ya bir konteyner bu yapılır mı ya? Hatta konteyner sizden önce bizim partinin zamanında oradaymış. Vallahi doğru söylüyorsunuz başkanım ya. Mermi gibi gitmemiz lazım. Biz bunun için mücadele etmemiz lazım demenizi beklerdim ki bahsettiğim gibi düşünüyor olmasaydınız bunu derdiniz. Ama siz diyorsunuz ki Turizm Bakanlığı da kamu kurumu. Ya versin benim yedi yüz elli milyon liramı e, depe kullansın. Hiç sıkıntı duymam.
Ama gelir o uyduruk konteynerden dolayı Denizli Büyükşehir'in malına çökerlerse orada itirazım var. Çöktürmeyeceğim, altını bir kez daha çiziyorum. O malı Denizli Büyükşehir Belediyesi uhdesinden alırlarsa, bu şehirde hangi kamu kurumunda malım varsa açıkça söylüyorum, bir kez daha ifade ediyorum. Bu kurumlar arası kavga falan değildir. Bu birinin şamar olanı muamelesi görmesinin engellenmesidir. Denizli Büyükşehir Belediyesi ve Cumhuriyet Halk Partili belediyeler şamar olanı değildir. Sabah güne başladığınızda, başladığınızda tokat atabileceğiniz kurumlar değildir. Herkesin elindeki yetkiyi gereksiz, yasal dayanağı olmadan fütursuzca kim kullanıyorsa ben de Büyükşehir Belediyesi olarak yasal dayanaklarımı sonuna kadar kullanırım. Bundan da hiç kimsenin de şüphesi olmasın. Onun için anlattığım şey o sizin geçen gün okuduğunuz şeyin doğru olmadığını, imar anlamında doğru olmadığını, hukuken doğru olmadığını bir kez daha paylaşıyorum. Ve bunu şunu diyorum. Bak hala bu partide, iktidar partisindeyseniz, hala o bakanlık sizin partiye de atayan Cumhurbaşkanı sizin partiliyse, ben olsam sizin yerinize koşmaca Ankara'ya giderim. Varırım Ankara'da. Ya hakikaten derim ya, bunu nasıl yaparsınız siz? Şehrim Denizli diyorsunuz ya. Onun için bunu yapmanız lazım. Birinci önceliğiniz Denizli ise bunu yapmanız lazım. Yoksa yok. Büyük şehirden gitmiş de öbürü de bizimki de. E versinler o zaman bana bir milyar lira para da ben de bir göreyim bakayım bir. Hepimiz kamu kurumuyuz değil miyiz? Para mı ödemiyorlar? Her bulduğu yerde eziyet ediyorlar. Sonra ikimiz de aynı. Aynı değiliz. Biz halk için çalışıyoruz. Bizim hizmet anlayışımızda yetimle garibin hakkını yiyenlerle yürünecek yolumuz yok bizim. Biz o yolculuğu bırakalı çok oldu. Yürümeyeceğim de yolculukta. Öyle bir şey yok. Bu şehrin kaynağı almak mı istiyor Turizm Bakanlığı? O aç o konteynerin resmini bir de o uyduruk beş bin liralık konteyner için o malı alamaz ya. Bunu alıyorsa bu kamuoyuna, kamuoyuna yazık ya. Versin benim paramı, harcadığım parayı. Versin büyükşehirin bütçesini, istediği gibi kullansın. Yapamaz ayrıca da, çalıştıramaz. Kar yağsa kepçe bulamaz, tuzlayacak araba bulamaz. Çöpünü alamaz, tuzunu alamaz. Neyle yapacaklar onu? Bu siyasi hesaplaşmadır. Bu siyasi erkin bir başka üstündeki kurmuş olduğu tahakkümdür. Kurdurmayacağım. Kuramayacak kimse. Ben bir milyon elli bin insanın yetimin, garibiyle hepsinin hakkını savunmak zorundayım. Madem öyle hepimiz kardeşiz, hepimiz kamu kurumuyuz. Ya bir telefon aç da bana bir milyar lira bir göndersinler. Her belediye gönderiyorlar A K P'li belediyelere. Bir güzellik de bana yapsınlar. otuz otobüs versinler. kırk iş makinesi versinler. Hadi yapsınlar. Hepimiz aynıyız ya. Ne aynısı? Aynı değiliz. Biz halkın tarafındayız. Biz halka hizmet etmek için uğraşıyoruz. Gecemizi gündüzümüze kattık. yirmi dört saat bunun mücadelesini veriyoruz. Beltaş'tan para çalan adamın yargılanması için mücadele ediyorum ben. Belediyenin personeli kendi özel işinde kullanıp donunu yıkatan adamın parasını Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne ödemesini hazmedemiyorum. Bunun hesabını soruyor. Gelin beraber soralım bu hesabı. Orada yoksunuz. Adam oturtturuyorsunuz yanınıza. Aynı siyaset yapıyor. Adamı oturtturuyorsunuz. Adam gülüyor ya. Ya gülüyor gülüyor. Hiç vicdanını sızlamıyorum sizin.